Herkese merhabalar. Bugün sizlere Türkiye'nin savunma politikasından ve stratejik kültüründen biraz bahsetmek istiyorum. Türk ordusu neden güçlüdür videosunda bundan biraz bahsettim aslında ama orada çok sohbet tadındaydı ve yüzeysel bahsettim. Bugün biraz da detaylarına inerek e, teknik olarak bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin savunma politikalarını belirlerken arkadaşlar bazı ölçütleri göz önünde bulundurması gerekiyor. Ve Türkiye'nin savunma politikalarını belirlerken tek bir ölçütü de ya da tek önceleyeceği bir husus yok arkadaşlar. Birkaç husus var. Devletler genelde savunma politikalarını, günümüzdeki devletlerden bahsediyorum bu arada, savunma politikalarını belirlerken arkadaşlar Alastair Johnston'ın, doğru telaffuz etmiyor olabilirim, Johnston'ın üç ana başlıkta e, toparladığı Stratejik Kültür Üzerine Düşünceler adlı kitabında üç ana başlıkta vurguladığı arkadaşlar uzlaşmacı, savunmacı ve saldırgan stratejiler olarak belirtilmiştir. Snyder ise, Glenn Harold Snyder ise bunu biraz daha detaylandırarak pasif ve önleyici vuruşu önceleyen aktif olarak detaylandırmıştır. Bunu biraz daha açmak gerekirse dört ana başlıkta buna bakabiliriz. Snyder'in detaylandırması çerçevesinde bakmamız gerekirse dört ana başlık belirleyebiliriz. Ne der? Bunlar nelerdir? Uzlaşmacı, pasif savunma, aktif savunma ve agresif yaklaşım diyebiliriz arkadaşlar. Türkiye bu stratejilerden hangisini ya da hangilerini uygulayacağını belirlerken arkadaşlar, birincisi muhatap olduğu tehdit unsurlarını ve maruz kaldığı vakaları incelemesi gerekiyor. Bunları incelerken de düşmanın ya da rakip unsurun niteliklerine, niceliklerine, Türkiye'nin gireceği çatışma ortamına, moral motivasyon değerlerine, son olarak da askeri kapasite dahil, yani savunma kapasitemiz dahil milli güç unsurlarına bakması lazım arkadaşlar. Milli güç unsurlarını kanaldaki ilk videoda anlatmıştım biraz. Ee, oraya dilerseniz vaktiniz olursa girip oradan da bakabilirsiniz milli güç unsurlarına. Bütün bunları belirleyerek arkadaşlar bu Johnston'ın vurgu yaptığı, Snyder'in de detaylandırdığı politikalardan, bu stratejilerden hangisini önceleyeceğini belirlemesi gerekiyor. Fakat burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Türkiye gibi ülkeler bunlardan sadece bir tanesini e, önceleyemez genelde. Birkaç tane önceliği olur ve bu stratejilerden genelde birkaç tanesini uygulaması gerekir. Bulunduğu coğrafya itibariyle ve maruz kaldığı tehditler e, çerçevesinde de baktığımız zaman Türkiye hiçbir zaman tek bir savunma politikası üzerine yoğunlaşamıyor. Birkaç savunma politikası üzerine yoğunlaşabiliyor. Burada Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerin göz önünde bulundurması gereken belli dinamikler vardır arkadaşlar. Bu dinamikler, madde madde bunları anlatacağım, açıklayarak gideceğim. Bu dinamikler nelerdir arkadaşlar? Birincisi, birbirinden farklı coğrafi ve jeopolitik bölgeler arasında kalması arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu aslında şu demek oluyor arkadaşlar. Coğrafyaya baktığınız zaman, haritayı açıp baktığınız zaman Türkiye Avrupa'nın, Asya'nın ve Afrika'nın tırnak içerisinde alt dediğimiz en sıkıntılı bölgeleriyle sınırdaş arkadaşlar. Afrika derken e, bu yanlış anlaşılmasın. Sınırdaş dediğiniz zaman sadece kara sınırları gelmesin arkadaşlar aklınıza. Aksiyona girdiğiniz her ülke kara sınırınızda olmak zorunda değildir. Zaten bizim Kuzey Afrika ülkeleriyle Akdeniz kıyı, Akdeniz'e kıyısı olan Kuzey Afrika ülkeleriyle de yaşadığımız büyük problemler var. Ve bu Akdeniz'e kıyısı olan devletler de arkadaşlar dikkat ederseniz çok sorunlu devletler yani. Burada demek istediğim, biz bu üç kıtanın en sorunlu bölgeleriyle sınırdaş vaziyetteyiz ve burada da bunları göz önüne aldığımızda da bütün bunlarla baş edebilmemiz için, bütün bu tehdit unsurlarıyla baş edebilmemiz için tek bir politika güdemiyoruz arkadaşlar. Birkaç politika gütmemiz gerekiyor savunma politikası çerçevesinden baktığımız zaman. Şimdi Afrika'nın en sıkıntılı devletleri, denize, Akdeniz'e kıyısı olan devletleri Mısır'la sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar baktığınız zaman. Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Libya'da zaten iç karışıklık var ve biz buna çok kötü bir şekilde dahil olmuş vaziyetteyiz. Burada ne kadar stratejik doğru yapılmış, ne kadar stratejik yanlış yapılmış bu tartışma konusudur. Ama orada da ciddi bir sorun var ve biz bu sorunla içinde bulunuyoruz şu anda. Asya tarafına baktığımız zaman arkadaşlar Asya'nın en sıkıntılı bölgesi olan Orta Doğu coğrafyasını zaten biliyoruz ve Orta Doğu coğrafyasına göre de bizim farklı öncelikler belirlememiz gerekiyor. Yani bizim Doğu Akdeniz'de belirlediğimiz stratejik öncelikle Orta Doğu'da belirleyeceğimiz stratejik öncelik aynı olmayacaktır. Birbirinden farklı önceliklere sahip olacaktır. Ya da Ege'de yaşadığımız sorun, yani Avrupa Avrupa'nın en sorunlu bölgesi olan Balkanlar'da Yunanistan'la yaşadığımız Ege probleminde mesela öncelememiz gereken e, husus da farklı olacaktır. Orada da farklı bir savunma politikası gütmemiz gerekecektir. Burada sıkıntı olan şey arkadaşlar, bütün bunların hepsini aynı anda yapmamız gerekecektir. İkinci olarak da simetriyi ve asimetriyi aynı anda tecrübe etmemiz. Az önce bahsettiğim farklı coğrafi bölgelerde ve farklı sınırlarımızda farklı politik öncelikler, savunma politikası öncelikleri güderken arkadaşlar, bunun belirlenmesinde maruz kaldığımız tehditlerin simetrik ya da asimetrik olması çok önemli. Burada daha da önemli olan şey, biz bu simetrik ve asimetrik tehditlere karşı arkadaşlar aynı anda mücadele etmemiz gerekiyor. Bunlarla aynı an, aynı anda mücadele ederken de arkadaşlar geleneksel olan ve geleneksel olmayan politikaları esnek bir şekilde uygulamamız gerekiyor biz. Bunları uygularken de arkadaşlar gerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, organizasyonel yapısını ya da politik anlamdaki organizasyonel yapıyı ve aynı zamanda kuvvet tasarrufu sağlamak için de silahlanma politikalarının arkadaşlar esnek tutulması gerekiyor. Her iki, yani geleneksel ve geleneksel olmayan her iki duruma karşı hem organizasyonel yapıyı hem de silahlanma politikalarını kuvvet tasarrufu yapacak şekilde esnek olarak yap- yapılması gerekiyor. Türkiye bütün bunlarla mücadele ederken de çok dikkat etmesi gerekiyor.
Bu esnek yapı oluşturulurken arkadaşlar yine dediğim gibi belli ölçütlerin göz önünde bulundurulması gerekiyor. Biri öncelenirken diğeri geride bırakılamıyor. Çünkü ikisiyle de aynı öncelikle baş etmesi gerekiyor. Üçüncü olarak bahsetmek istediğim konu ise arkadaşlar aktör çeşitlenmesi bağlamında karmaşayla uğraşması. Ne demek istiyorum aslında? Aktör çeşitlenmesi şu arkadaşlar. Birincisi Türkiye'nin uğraştığı rakip ve tehdit unsurlarına baktığınız zaman birbiriyle çok karmaşık ilişki ağına sahip olduğunu görebiliyoruz. Gerek Akdeniz'de uğraştığımız tehdit unsuru, gerekse Güneydoğu'da uğraştığımız terörist organizasyon, gerekse Suriye'deki karmaşaya baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye aynı anda çok farklı aktörlerle e, mücadele etmek zorunda kalıyor. Ve bu mücadeleyi yürütürken de arkadaşlar işte bu uzlaşmacı, e, pasif savunma, agresif savunma, aktif savunma ve agresif politikalardan sadece biri üzerine yoğunlaşamıyor. Birkaçı üzerine yoğunlaşması gerekiyor. Örnek vermek gerekirse Doğu Akdeniz'de arkadaşlar Yunanistan'a, ki Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'i masada bile olmaması gerekiyor aslında ama şımarık çocuk gibi yine Batı'yı çağırıyor. Fransa'ya karşı Türkiye daha daha aktif bir savunma politikası güderken arkadaşlar Mısır'a ya da İsrail'e karşı daha pasif savunma ve uzlaşmacı bir tavır göstermesi gerekiyor. Her ikisine de aynı bölgede olmasına rağmen, yani aynı bölgede cereyan etmesine rağmen bu sıkıntının farklı ülkelere farklı önceliklerle, farklı öncelikli stratejilerle yaklaşması gerekiyor. Bu durum mesela Suriye'ye baktığımız zaman, Suriye özeline baktığımız zaman daha da karmaşık hale geliyor arkadaşlar. Neden daha da karmaşık hale geliyor? Şimdi şöyle bir tablo çıkıyor bizim önümüze. P K K diye bir terör örgütü var ve bu terör örgütü arkadaşlar Türkiye'de ve Irak'ta Amerika tarafından da terörist bir örgüt olarak görülüyor. Fakat Suriye'deki P Y D ve Y P G dediğimiz, ki bu zaten P K K'nın uzantısı örgütler bunlar. Sadece kısaltmaları farklı. Bu örgütleri arkadaşlar Amerika Suriye'de silahlandırıyor. Ciddi anlamda silahlandırıyor. Bir kapasite inşa ediyor, yani askeri bir kapasite inşa ediyor. Amerika ile bu kadar yakın ilişkileri olan bu Y P G aynı zamanda arkadaşlar Rusya ile, ki Rusya Amerika'nın rakibidir arkadaşlar burada. Rusya ile ve İran'la yer yerde Suriye rejimiyle arkadaşlar işbirliği içerisine giriyor. Türkiye'ye burada baktığımız zaman Türkiye Astana'da Rusya ve İran'la masaya oturup belli konularda uzlaşmaya çalışıyor. Amerika ile ise kağıt üzerine baktığınız zaman bir müttefik arkadaşlar. İkisi de NATO üyesi ve müttefikler. Yani buradaki e, karmaşık ilişki ağı Türkiye'nin burada belirttiğimiz politika stratejilerinden arkadaşlar sadece birini değil birkaçını uygulaması gerekiyor. Yani örnek vermemiz gerekirse Türkiye'nin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı harekatları arkadaşlar aktif bir savunma oluyor. Buraya yerleşip asayişi sağlamaya çalışması ve terör örgütlerinden temizlemeye çalışması arkadaşlar pasif bir savunmaya giriyor. Yer yer Rusya'yla ve İran'la masaya oturması ise arkadaşlar daha uzlaşmacı bir strateji güttüğünü bize gösteriyor. Ve Türkiye'nin tek bir bölgede tıpkı Doğu Akdeniz'de olduğu gibi birkaç stratejik öğeyi, bu başlıkları arkadaşlar aynı anda uygula, uygulamasını gerektiriyor ona.
Aktör çeşitlenmesi Türkiye'nin dediğim gibi tek bir e, stratejik savunma politikasına yoğunlaşmasını engelliyor. Zaten yoğunlaşmaması da gerekiyor. Bu konuda esnek davranması gerekiyor. Değinmek istediğim diğer bir husus da arkadaşlar, kriz ve çatışma anlarında arkadaşlar bize tehdit oluşan, oluşturan unsurların silaha, mühimmata ve teçhizata olan erişiminin çok kolay olması. Burada söylemek istediğim ne arkadaşlar? Onların silah ve teçhizata e, erişiminin kolay olması, buna karşılık ise Türkiye'nin sürekli bu konuda önüne engeller çıkarılması arkadaşlar. Ve Türkiye'nin bu yüzden bu konuda da savunma politikalarını belirlerken belli konularda esnek davranmak zorunda kalıyor. Suriye özelinde örnek vermemiz gerekirse arkadaşlar, biz Suriye'de kiminle mücadele ettik? Y P G ile, DAEŞ'le falan mücadele ettik değil mi? Genel olarak çatışma yoğunluğumuz ise Y P G üzerine olmuştu. Y P G'nin arkadaşlar silah ve mühimmata erişiminin ne kadar kolay olduğunu Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarında gördük. Oraya girdiğimizde Amerika'nın Y P G'yi nasıl silahlandırdığını, nasıl bir askeri kapasite inşa ettirdiğini gördük. Hem mühimmat hem askeri araç, aynı zamanda teröristlerin eğitilmesiyle alakalı burada oluşturduğu askeri kapasite Türkiye'yi orada ciddi anlamda zorladı. Ha, Türkiye başarısız oldu mu? Olmadı. Türkiye'nin orada yaptığı harekatlar her zaman başarılı oldu. Ve engellemelere rağmen başarılı oldu. Buna karşılık baktığınız zaman arkadaşlar, Türkiye kriz ve çatışma anlarında ihtiyacı olan silahlara, ekipmanlara erişim sağlarken önüne engeller koyuldu. Burada örnek vermemiz gerekirse arkadaşlar, doksanlardaki taarruz helikopteri maceramız vardır bizim, çok meşhur yani. Bizim taarruz helikopteri maceramız arkadaşlar yaklaşık on iki yıl sürmüştür. doksanların ortasında yoğun olarak antiterör operasyonları yapan Türk ordusu yakın hava desteği sağlayacak olan taarruz helikopteri tedariğini bir türlü yapamadı arkadaşlar. Ve bizim o dönemde elimizde yaklaşık otuz tane falan e, Kobra taarruz helikopteri vardı ve biz bunun arkadaşlar on tanesini ya kullanıyorduk ya kullanamıyorduk. Ve bu helikopterleri kaldırırken de kırıma uğrayacak mı uğramayacak mı diye pilotlar sürekli psikolojik bir baskı altındaydı. Bu tedarik konusunda önümüze çıkartılan engellere en büyük örneklerden bir tanesidir arkadaşlar. Daha sonrasına baktığımız zaman, iki binlere baktığımız zaman yine antiterör operasyonları kapsamında bizim İHA ve SİHA tedarik sürecimizin de ne kadar sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Biz bir şekilde İHA'ları tedarik edebildik. Fakat bu İHA'ları tedarik ettiğimiz ülkenin operatörleri kullanıyordu ve antiterör operasyonlarında bu İHA'ların e, Türk ordusuna sağlayacağı istihbarat çok önemliydi. Ve bu istihbarat bilerek geciktirildiği için biz bu operasyonlarda çok büyük zafiyetlere de uğradık arkadaşlar. Her ne kadar başarılı operasyonlar yapmış olsak da istihbaratların gecik, istihbaratın geciktirilmesi yüzünden de bu operasyonların birçoğunda çok büyük kayıplar vermek zorunda kaldık. iki bin onlara geldiğimizde ise arkadaşlar, Türkiye'nin belki hala günümüzde de en büyük stratejik ihtiyacı olan hava savunma sistemi konusunda önümüze çok büyük engeller koyuldu.
Birinci Körfez Savaşı başladığı zaman Irak'tan Türkiye'ye gelmesi muhtemel olan e, füze saldırılarına karşı Türkiye yüksek irtifa hava savunma sistemi e, tedarik etmek istedi. Fakat o dönem Amerika ne yaptı? Birinci Körfez Savaşı'nda geldi Türkiye'ye Patriot'ları yerleştirdi. Patriot'ları yerleştirdiği zaman da arkadaşlar Patriot'lar yanlış anlaşılmasın bize ait olmadı. Savaş süresince kullanılmak üzere bize gönderildi ve bu gönderilen Patriot'ları da yine Türk personel kullanmadı. Yani Türk personel bu sistemi kullanıp bir e, know-how elde etmedi. Bu sistemi nasıl kullanacağını öğrenemedi. Amerikalı personel geldi kullandı. İkinci Körfez Savaşı'na baktığımız zaman yine arkadaşlar Türkiye yüksek irtifa hava savunma sistemi talep etti ve o dönemde arkadaşlar bize gelen, ki İkinci Körfez Savaşı başlar başlamaz gelmedi bu arkadaşlar. Başladıktan bir süre sonra geldi. Yine nereden geldi bu Patriot'lar arkadaşlar? Almanya'dan geldi ve bu Patriot'ları yine Alman personel kullandı. Bizim personelimiz kullanamadı. Bu konuda yine tedarikte çok büyük sıkıntılar yaşadık ve müttefik dediğimiz devletler tarafından bu sıkıntılar bize yaşatıldı. Çünkü Amerika zaten NATO'nun üyesi, kurucusu. Almanya aynı zamanda bir NATO üyesi. Biz de bir NATO üyesiyiz. Fakat bu konudaki tedarikte bize yine de sıkıntı çıkardılar arkadaşlar. Daha sonrasında S dört yüz tedarik ettikten sonra da bunun kullanımıyla alakalı yine bize sıkıntı çıkartıyorlar. Bakın biz S dört yüzleri aldık ama arkadaşlar Türkiye S dört yüzleri Türkiye toprakları üzerinde herhangi bir yerde kullanamıyor. Çünkü kağıt üzerine baktığınız zaman NATO standardında olmayan bir takım mühimmatı, ekipmanı arkadaşlar siz Türkiye'nin her bölgesinde kullanamıyorsunuz. Bizim yaptığımız harekatlarda NATO bu konuda her zaman bize sıkıntı çıkartıyor. Biz aynı şekilde S dört yüzü de kafamıza göre Türkiye'nin herhangi bir yerine konuşlandıramayacağız. Ve kullanacağımız zaman yine bize çok büyük sıkıntılar çıkartacaklar arkadaşlar. S dört yüzün de bugün aktif kullanımda olup olmadığı açıkçası çok belli değil. Nereye konuşlandırıldığı ya da ne kadar etkin kullanıldığı da bir soru işareti yani. Bu konuda da ciddi anlamda bir açıklama yapılmıyor aslında arkadaşlar. Yapılan açıklamalara da ne kadar güvenilir, bu da bir tartışma konusu. Sonuç olarak Türkiye S dört yüzleri aldı. Etkin olarak şu an kullanamıyor. Fakat bunun üzerine yığınla da tehdit aldı yani. S dört yüz sisteminin Türkiye'ye gelmesi NATO standartlarındaki bir hava savunma sisteminin Türkiye'nin tedarik edememesi sonucu Türkiye S dört yüz tercih edilmiştir. Ve sonuçlarına da şu anda Türkiye katlanmaktadır arkadaşlar. Son olarak bu örneklerden bahsetmek istediğim de Fırat Kalkanı Harekatı'na bakalım arkadaşlar. Yani bizim tehdit unsurlarımız silaha ve ekipmana ne kadar rahat ulaşıyorsa bizim ulaşmamız da o kadar engelleniyor. Fırat Kalkanı Harekatı'nda Türkiye çok ciddi arkadaşlar mühimmat sıkıntısı yaşadı. Mühimmat konusunda resmen bize örtülü bir ambargo uygulandı. Aklınıza şu gelmesin. Türk Silahlı Kuvvetleri yeterli mühimmata sahip değil mi ki yurt dışından mühimmat tedariğine gitmeye çalıştı?
Mevzu arkadaşlar o harekatın ne zaman yapıldığını yapıldığına dikkat etmemiz lazım. O harekat arkadaşlar on beş Temmuz darbe girişiminden çok kısa süre sonra yapıldı. Yani darbe girişiminden çıkmış, yıpranmış bir ordu ciddi bir konvansiyonel güç kullanarak Suriye'nin kuzeyine harekat yaptı arkadaşlar. Ve çatışmalarda şunu unutmayın. Çatışmalarda yüksek miktarda mühimmat kullanılır her zaman. Şöyle düşünün, yani Türk ordusunun orada bir günde kullandığı mühimmat bir tır dolusu olabilir, iki tır dolusu bile olabilir. Çünkü düşük yoğunluklu bir çatışmaya gitmiyor orada. Her ne kadar karşıdaki bir terör örgütü de olsa, bir asimetrik e, güç unsuru da olsa arkadaşlar, Amerika tarafından ciddi silahlandırılmış bir örgütten bahsediyoruz. Ve Türkiye bu örgütle çatışmaya gireceği zaman asimetrik unsurlarını değil, genel olarak arkadaşlar geleneksel, konvansiyonel unsurlarını kullandı. Ve bu konvansiyonel unsurlar ciddi anlamda mühimmat harcarlar arkadaşlar. Y P G dahi işte DAEŞ'le çatışmaya girdiği zaman Amerika oraya arkadaşlar uçaklardan konteyner konteyner mühimmat gönderiyordu. Çünkü çatışmalarda mühimmat harcaması çok fazla olur. Çok yüksek seviyede olur arkadaşlar. Yani tahayyül edemeyeceğiniz seviyelere dahi çıkabilir çatışmanın yoğunluğuna göre. Bir diğer bahsetmek istediğim husus da arkadaşlar savunma politikasının belirlenmesinde Türkiye'nin aynı anda farklı çatışma tiplerine angaje olabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Savunma politikası belirlenirken Türkiye'nin angajman hususlarına çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye farklı bölgelerde farklı angajman ve farklı çatışma tiplerine maruz kalıyor. Ve işin daha da kötüsü bu farklı çatışma tiplerine aynı anda maruz kalıyor. Bunun sebebi ne ise gelecek olursak arkadaşlar, bunun sebebi Türkiye'nin bulunduğu coğrafya, işte ilk maddede de bahsetmiştik ya, Türkiye'nin bulunduğu coğrafya arkadaşlar küresel güçle, küresel süper güçlerin oyun alanı gibi arkadaşlar. Çok fazla, çok fazla süper gücün burada, çok fazla derken yani mevcut süper güçlerin burada sürekli faaliyet halinde olması Türkiye'nin farklı angajman tiplerine maruz kalmasına neden oluyor. Baktığımız zaman Akdeniz'deki enerji politiğini Yunanistan'daki Ege sorunundan ayrı tutamıyoruz arkadaşlar. Ya da bu sorunları Suriye'de yaşanan iç karışıklıktan ve krizden ayrı tutamıyoruz. Bütün bu sorunları yine Amerika'nın İran'la yaşadığı krizden dolayı Türkiye'nin nasıl etkileneceğine dair mevcut durumda ayrı bir şekilde ele alamıyoruz arkadaşlar. Ya da bütün bu sorunları yıllardır mücadele ettiğimiz P K K sorunundan ayrı bir şekilde ele alamıyoruz. Biz Akdeniz'de arkadaşlar bir donanma savaşına, bir donanma angajmanına hazırlıklı olmamız gerekirken Ege üzerinde bir hava angajmanına da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ve aynı zamanda Suriye'de konvansiyonel bir kara angajmanına da hazır olmamız gerekiyor. Aynı bölgede asimetrik bir e, Y P G'ye karşı asimetrik bir angajmana da hazır olmamız gerekiyor. Ve bütün bunlara hazır olmamız gerekirken hali hazırda P K K ile zaten asimetrik bir şekilde angaje olmuş durumda. Bütün bunlar bir araya geldiğinde arkadaşlar Türkiye'nin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin organizasyonel yapısının, ve silahlanma kapasitesinin politikası güdülürken bunun esnek tutulması gerekiyor. Bütün bu angajman tiplerine aynı anda maruz kalacak şekilde hazırlıkların yapılması gerekiyor ve bu hazırlıklar yapılırken de bütün bu ölçütlerin ele alınması gerekiyor. Bütün bu ölçütler arkadaşlar ele alınırken de Türkiye'nin hem küresel anlamdaki güvenlik algısı, bölgesel anlamdaki güvenlik algısı, iç güvenlik algısı ele alınmalıdır. Bunlar ele alınarak bu politikaların belirlenmesi gerekiyor. Çünkü maruz kaldığı tehdit unsurları arkadaşlar hem e, küresel anlamda hem bölgesel anlamda hem de iç güvenlik anlamında Türkiye'yi ciddi anlamda etkileyen unsurlar bunlar. Genel olarak da arkadaşlar konuyu toparlamak gerekirse Türkiye savunma politikalarını belirlerken bütün bu e, dinamikleri göz önünde bulundurması gerekiyor. Ve bu dinamikleri göz önünde bulundururken de düşmanın, rakip unsurun kapasitesini göz önünde bulundurması gerekiyor. Buna karşılık kendisinin bir e, kapasite inşası yapması gerekiyor. Bu kapasite inşasını yaparken de dikkat etmesi gereken şey ise karşılaştığı düşmanın askeri kapasitesiyle Türkiye'nin sahip olduğu askeri kapasitesinin kapasitenin angaje olurken belli bir denge içerisinde olması lazım. Askeri kapasitesinin kapasitenin üzerinde bir angajmana gittiği zaman Türkiye ciddi anlamda bir felakete sürüklenecektir. Savunma politikası belirlenirken de yaptığı tercihlerden dolayı doğru ya da yanlış tercihlerin doğuracağı sonuçlara karşı problem odaklı ve sürdürülebilir bir savunma politikasını geliştirmesi gerekiyor. Savunma politikalarını geliştirirken anlık olarak değil, uzun vadede oturmuş bir politika, oturmuş bir stratejik kültür geliştirmesi gerekiyor. Bu stratejik kültür çerçevesinde de kendi milli güç unsurlarını rakip unsurların elinde bulundurduğu elementleri çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Girdiği çatışma ortamını çok iyi analiz etmesini, etmesi gerekiyor ve aynı zamanda maruz kaldığı tehdit unsurları ya da rakip unsurların moral motivasyonlarını iyi analiz etmesi gerekiyor. Bütün bu analizler sonucunda Türkiye'nin kendi içerisinde farklı stratejik öncelikleri olan sürdürülebilir bir stratejik savunma politikası geliştirmesi gerekiyor. Dediğim gibi burada Snyder'in detaylandırdığı, Johnston'ın vurguladığı ve Snyder'in detaylandırdığı strateji kalıplarına baktığımız zaman Türkiye dediğim gibi sadece saldırgan ya da sadece savunmacı bir politika güdemiyor. Kimi yerde uzlaşmacı olması gerekiyor, kimi yerde pasif savunma yapması gerekiyor, kimi yerde aktif savunma yapması gerekiyor, kimi yerde ise saldırgan davranması gerekiyor. Bütün bunların hepsi bir araya getirildiğinde de Türkiye kendi içerisinde bir savunma kültürü oluşturmuş oluyor. Ve Türkiye genelde savunma politikasını belirlerken de bu tip öncelikleri farklı alanlarda aynı anda uygulayacak şekilde bir organizasyonel yapıya gitmeye çalışıyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yapıcı eleştirilerinize her zaman açığım. Dediğim gibi eksik kaynak kullanmış olabilirim, güncel kaynak kullanmamış olabilirim. Atladığım konular olabilir. Bunu yorumlarda her zaman tartışabiliriz. Herkese şimdilik güzel günler diliyorum.